Pani. Pani. Panter. Periz, Periz. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Periz Bey'i bıraktık şimdi. Yukarıya bir çeşmeye bakmaya gideceğim. Periz Bey de gelsin dedim. Gel Periz. Periz gel, Periz gel. Periz, Periz, Periz. Dur. O bir orada. Kokuyu mokuyu etrafa bıraksın. Buranın kralı benim desin. Ondan sonra yanıma gelsin. Koş Periz. O şimdi son sürat gelir. Dediğim gibi kobra artık koyunlara gitmiyor. Evde Zalim Efendi de hiç kobrayı bırakmıyor. Hep orada. Ben dedim ama Periz Bey koşarak yanıma gelir diye. Evet, Periz Bey'le yukarı doğru çıkıyoruz. Zalim orada bakın. Beyefendi. Sanki oranın köpeğiymiş gibi bir de gelmiyor. Acaba kobra nerede? Büyük ihtimalle kobrayı bağladılar. Zalim de orada kobranın yanında. Kop kop kop!
Geliyor Zalo. Yani demek ki kobrayı bağlamışlar. Yoksa burada gelirdik Peruz. Peruz daha zalımı gördü. Daha zalımın olduğunu da anladı. <laughs> Ne yapıyorsun deli? Ne arıyorsun buralarda he? Hiçbir evim var mı yok mu? Demiyor musun? Sen nasıl bir manyaksın? Niye sekiyor bu? Zalim. Seni eve götürmenin vakti geldi. Soner'in evini orada her yer tel, her yer diken. E bu da atlıyor yani her yerden. E büyük ihtimalle yine ayağı bir yerlere takılmıştır. Beraz daha zalımı gördü ya. Beraz o şekilde devam edecek yani. Gidecek artık bizden önde öyle gidecek. Ta ki biz yani dönmeye karar verene kadar. Neyse dur şu çeşmeye bir bakayım. Bakalım ne olmuş. Zalimle Beraz'ın arası da eskisi gibi iyi değil. <laughs> Ama Beraz'ın takmaması aynı eskisi gibi. Hiç değişmiyor o.
Gelin gelin gidelim gelin. Biraz biraz. Biraz İllah bir yerlere takılacak yani. Beraz'ın huyu bu. Çabuk çabuk eve gelmeyecek o. Neyse zalim aşağı indi o da. Biraz dolanır duna şey döner. Gel Beraz gel. Ha, dağa gitti görüyor musunuz? Manyak dağda ne yapacak da. Valla o gider, yemin ederim o bir şey görürse Beraz gider o. Onun öyle deli bir huyu var. Kobra bağlı demek ki. Yoksa kobra zalimle beraber Beraz'a gelirlerdi. Kobra normalde Beraz'la araları iyi değil. Değildi daha doğrusu. Ama bu son Beraz'ı koyunlara götürdüğüm zaman Kobra ile birlik oldu. Kobra'nın öcünü aldıktan sonra araları düzeldi. Zalim Beraz niye gelmiyor? Zalim da diyor bana niye söylüyorsun? Senin getiremediğin Beraz'ı ben mi getireceğim diyor. Aslında getirir. Zalim valla sende o şey var. O cevher var. Tamam Beraz aşağı indi geliyor. Gelsin daha buradan sonra bak zalimi görüyor musunuz? Gelmedi. Gene kobranın yanına gitti. İnşallah Beraz o tarafa doğru gitmez ya. Beraz giderse şimdi buradan öyle döneceğiz. Oradan oraya, oradan oraya. O zalimi görmezse gelir buraya. Zalimi görürse gelmez vallahi.
Tamam, görmedi. Zalim evin arkasına girince görmedi. Neyse Zalo gelmesin. <laughs> Zalo, Zalo burada demek mutlu. Ben burada kalacağım diyor. Zalo efendi. Aha geldi valla Zalo. Zalo geldi. Periz geldi. Periz, Periz, Periz. Gel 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 gel. Ya ben seni şöyle bağlayayım. Şu köyün içindeyiz. Biraz sıkıntılı bir köpek. O yüzden Periz Bey elimizde götüreceğiz. Ya şimdi kobrayı merak ettim. Çünkü normalde hani koyunlara gidiyor. E koyunlar yok artık. Acaba bu manyak yine kalkıp çimene gitmiş olmasın? Nasılsa biraz elimde ya. Durun bir bakayım da geleyim ya. Kara dur, senin yanına da geleceğiz kara. Seni gözleri kara, gözleri kara. Köpeğiz. Sese bakın manyağın. Sesi nasıl kalınlaşmış. Köpekler büyüdükçe ses tonları değişiyor. Yalnız kobra bu kadar havlamaya mavlamaya karşılıksız kalmazdı normal şartlarda. Gel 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 bakayım. Şuradan kapıdan bakarız. Zaten kobra varsa sesini çıkartır. Allah Allah. Kop! Kop! Orada. Gel kobra gel. Tamam gel gel gel. Sen daha oraya gidemezsin. Manzaramı görüyor musunuz?
Allah Allah. Niye kalkmıyor acaba? Kesin Ömer abi oradaki ağaca bağlamıştır. Neyse gel. En azından kobrayı gördük. Şimdi zalim sanki böyle beraza bulaşma yer arıyormuş gibi. Şimdi üçü de açık. E, kobra zaten biliyorsunuz evin önünde sıkıntılı bir köpek. Bunlar Beraz'la bir birbirlerine girerlerse pey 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 pey. Sonra ayır ayırabilirsin. Ama demek kobra orada bağlı. Yoksa kalkardı gelirdi. Ya bir de Karabey'e bir görünelim, ondan sonra da senle beraber evimizin yolunu tutalım. Hep perviz. Ama zalim gelecekmiş izlenimi veriyor bu sefer. Aldı deli. Niye öyle deli deli hareketler yapıyorsun? Ulan oraya gelince hiç bir şey olmuyor, buraya gelince mi? Beraz düşmanın oluyor. Biraz bir gel, bir gel yanına bakayım, bir gel. Gel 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 gel. Vallahi biraz gelmiyor. Az kara var ya, rengi mengi süper olmuş ya. Tüyünü müyünü dökmüş, tüyden çıkmış. Gel gel bez gel bez. Vallahi biraz gelmiyor. Biraz diyor beni çekiştirme diyor. Ne çekiştiriyorsun? İstemiyorum gelmek. O da zannediyor ki onu bağlayacağım. Yani var ya, zalimin bakışları hiç hiç hayır alamet değil. Zalim Beraz'a çok ters bakıyor. Yani bir çeşmeye bakalım. Evet, çeşme olmamış. Yapamamışız. Gel. Gel gidelim, gel gel. Kara. Zalim. Gerçekten bu yönü çok iyi. Yani dışarıdaki köpeklerle çok iyi anlaşıyor. Şu an kara olsun, kobra olsun.
Onlarla arası bayağı iyi. Yani bir şey olunca zalim direkt onların tarafını tutar. Zalo öyle. Diyor ben, benim adım Zalo, ben intikamımı alırım. Lan zalimin kafasından mı tutmuşlar? He, zalim. Kavga mı etmiş bu? Gel gel ben seni götürüp bağlayayım. Yoksa buralarda kurda kuşa yem olacaksın. Burada yukarıda köpekler var. Ferdi'nin köpekleri var. Bizim Zalo ağaya bir şey olmayasın. Ağaların Zalo'suna. Evet, Periz Bey'i bağladık. Periz Bey'i bağladık. Yalnız zalim yine bir şeyler çeviriyor zalim. Buralarda dolanıyor. Çiftliğe gelmiyor. Biliyor ya gelince onu bağlayacağım. Hazır zalim yokken Karabaşı da biraz bırakalım. Karabaşı hiç bırakamıyoruz ya. Sonrası kendini vuruyor. İyi artık zincirde gidip Beraz'a karışmıyor. Aslında Beraz'a karışmasının sebebi burada ateşin bağlı olmasıydı. Ateş burada Karabaş'ı havlıyordu, havlıyordu, tetikliyordu. Bak mesela şimdi Karabaş hiçbir şey yapmıyor. Tabii tetikleyici bir unsur olmadığı sürece. Bak panik görüyor musun? Nasıl zalıma havlıyor. Yoruldum ya. Zehir var ya zehir. Hiç Karabaş'tan hoşlanmıyor. <laughs> Bakın şu an Beyaz Karabaş'a karşı bir şey yapmıyor. Herlamıyor, gürlemiyor. Hiç Karabaş da onun yanına bile yaklaşmıyor. Karabaş'ı tahrik ederseniz Nereye gitti o manyak ya? Ben bu şekilde belki zalim gelir kapıya. Ulan zehir. Normalde seni dışarı çıkartamıyoruz. Şimdi ise görüntü almayalım diye kendini önümüze siper etmişsin. Nasıl Beraz'a odaklanmış görüyor musunuz? Vay deli vay. Diyorum yani bu karışmazsa Beraz buna karışmaz. Gel gorubuş. Başım ağrıdı yemin ederim ya. Nedense bilmiyorum. Birden çok fena bir ağrı başıma girdi. Periz. Şey Periz diyorum. Karabaş. Gel seni bir iki bağlayalım. Ondan sonra da Zalim Efendi'yi bir bağlamanın yollarını arayalım. Biliyor biliyor. Yemin ediyorum o köpek biliyor. Benim onu bağlayacağımı biliyor. O yüzden gelmiyor. Hadi. Gel oy bizim Karabaş. Aslında o var ya o otlar çok iyi olmuş. O telleri kapatmış. Hiçbir şekilde köpekler oradan ne geçmeye kalkışıyor ne de öbür tarafı görüyorlar. Bak illa tetikleyecek ya o arkadaş ya. Tamam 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 gel gel gel. Beraz şu an sesini çıkartmıyor ya. O da karışmaz Beraz'a. Dediğim anda çok büyük bir sessizlik. Yolunu değiştir. Tamam. <laughs> Hadi gel.
İkisi çok tehlikeli ya. Hem kavgaları çok tehlikeli, hem ayırmak çok tehlikeli. Bayağı sıkıntı yani, sinirlenince gözleri dönüyor. Aferin. Evet arkadaşlar, ben müsaadenizi isteyeyim. Gideyim şu deliği bir yakalamaya çalışayım. Bir getireyim, sürtmesin buralarda. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Zalmala bize zorluk çıkartmadan seni bir yakalasak çok güzel olacak. Bakın görüyor musunuz? Hemen topuk. Şinanay yavrum, şinanay.